Merhabalar. Sizlerden gelen talep üzerine Osmanlı'daki ilkleri sizler için derledik. İlk önce kuruluş döneminin ilklerinden sizlere bahsedeceğiz. İlk Osmanlı padişahı Osman Bey'dir. Osmanlıların ilk başkenti Söğüt'tür. Osmanlılarla Bizans'ın yaptığı ilk savaş Koyunhisar Savaşı'dır. Aşiretten beyliğe geçiş ilk defa Osman Bey döneminde olmuştur. Osmanlılar'da beylikten devlete geçiş ise ilk defa Orhan Bey zamanında gerçekleşti. İlk Osmanlı müderrisi Kayserili Davut'tur. İlk Osmanlı veziri Alaaddin Paşa'dır. İlk Osmanlı kadısı Karamanlı Dursun Fakih'tir. Osmanlılar'da ilk vakıf Orhan Bey zamanında kurulmuştur. İlk düzenli orduyu Orhan Bey kurmuştur, Yaya ve Müsellem adlarıyla. İlk defa Orhan Bey zamanında donanmaya sahip olunmuştur. İlk Osmanlı medresesi Orhan Bey zamanında İznik'te kurulmuştur. Osmanlılar Rumeli'ye ilk defa Orhan Bey'in kardeşi Süleyman Paşa ile geçmiştir. İlk Osmanlı tersanesi Karamürsel'de Orhan Bey tarafından kurulmuştur. Rumeli'ye ilk geçiş Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla gerçekleşmiştir. Osmanlıların Rumeli'deki ilk üssü Çimpe Kalesi'dir. İlk Osmanlı parası Osman Bey tarafından bastırılmıştır. Osmanlılara katılan ilk beylik Karesioğulları'dır. Anadolu Türk Birliği'ni sağlama faaliyetleri ilk defa Orhan Bey döneminde başlamıştır. İlk Osmanlı donanması Karesioğulları'ndan alınan donanmadır. Bizans ile yapılan ilk büyük savaş Maltepe Savaşı'dır. İlk gümüş para Orhan Bey döneminde basılmıştır. Şehirlerde kurumsallaşma ilk defa Orhan Bey döneminde Kadı Subaşlarının atamasıyla olmuştur. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı'ya katılan ilk beylik Saruhanoğulları'dır. Topçu Ocağı ilk defa birinci Murat tarafından kurulmuştur. Top ilk defa birinci Kosova Savaşı'nda kullanılmıştır. İlk eyalet birinci Murat döneminde oluşturulmuştur. Karamanoğulları ile ilk defa birinci Murat zamanında savaşılmıştır. Osmanlılar Haçlılarla ilk defa Sırp sındığında karşılaşmışlardır. Osmanlılar'da sultan unvanını kullanan ilk padişah birinci Murat'tır. Yeniçeri Ocağı ilk defa birinci Murat zamanında kurulmuştur. Acemi Oğlanlar Ocağı ilk defa birinci Murat zamanında. Vezir-i Azam, Kazasker, Defterdar, Nişancı ilk defa birinci Murat zamanında divan üyesi olmuştur. İlk Vezir-i Azam Çandarlı Halit Paşa'dır. Merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla egemenlik anlayışındaki değişiklik ilk defa birinci Murat zamanında gerçekleşmiştir. Yani ülke, padişah ve oğullarınındır. Rumeli Beylerbeyi ilk defa birinci Murat devrinde kurulmuştur. Pençik sistemi ilk defa birinci Murat zamanında uygulanmıştır. Sancak valiliğinden gelen ilk hükümdar birinci Murat'tır. Orta Avrupa ticaret yolunu ilk defa ele geçirilmesi Çirmen Savaşı ile olmuştur. Çeyiz yoluyla Osmanlı topraklarına katılan ilk beylik Germiyanoğulları Beyliği'dir. Tımar sistemi ilk defa birinci Murat devrinde oluşturulmuştur.
Osmanlı Devleti'nin ilk yenilgisi Ploçnik Savaşı'dır. Haçlılarla yapılan ilk büyük meydan savaşı birinci Kosova'dır. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı Yıldırım Beyazıt'tır. Osmanlı tarihinde Anadolu Türk Birliği'ni ilk defa Yıldırım Beyazıt sağlamıştır. Orta Avrupa'nın kapıları Osmanlılara Niğbolu Zaferi ile açılmıştır. İngiltere ve Fransa'nın katıldığı ilk Haçlı Savaşı Niğbolu Savaşı'dır. Yıldırım Beyazıt Niğbolu Savaşı'ndan sonra Sultan-ı İklimi Rum unvanını almıştır. Anadolu Türk Birliği'nin ilk defa bozulması Ankara Savaşı sonucunda olmuştur. Osmanlı'yı Balkanlarda yenmenin mümkün olmadığı Niğbolu Savaşı ile anlaşılmıştır. Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin ilk hakimiyet altına aldığı beylik Saruhanoğulları'dır. İlk büyük tersane Yıldırım Beyazıt döneminde yapılan Gelibolu Tersanesi'dir. Osmanlı Devleti'ni tehdit eden ilk doğulu devlet Timurlar'dır. İstanbul'da yapılan ilk hisar birinci Beyazıt'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'dır. Diğer adıyla Güzelce Hisar. Dini ve sosyal içerikli ilk isyan Şeyh Bedrettin İsyanı'dır. Osmanlılar'da taht kavgası ilk kez Fetret döneminde olmuştur. bin dört yüz iki bin dört yüz on üç yılları arasında. Enderun Mektebi ilk defa ikinci Murat zamanında kurulmuştur. Devşirme sistemi ilk kez ikinci Murat zamanında kurulmuştur. Yeniçeriler ilk defa bin dört yüz kırk dört yılında ikinci Murat'ın tahtı terk etmesi üzerine isyan etmişlerdir. Buçuktepe isyanı. İki kez tahta çıkan ilk padişah ikinci Murat'tır. Oğlu tarafından tahta geçirilen ilk padişah ikinci Murat'tır. İlk defa Doğu klasikleri Türkçe'ye ikinci Murat zamanında çevrilmiştir. Osmanlılarla Haçlılar arasındaki ilk anlaşma Edirne-Segedin Anlaşması'dır. Osmanlı Devleti'nin batıda imzaladığı ilk anlaşma yine Edirne-Segedin Anlaşması'dır. Osmanlı Devleti'nde ilk defa sınır kavramından Edirne-Segedin Anlaşması'nda söz edilmiştir. Sınır olarak Tuna Nehri kabul edilmiştir. İlk deniz savaşı Venediklerle Çelebi Mehmet zamanında yapılmıştır. Avrupalılar Türkleri Balkanlardan atamayacaklarını ilk kez ikinci Kosova'da anlamışlardır.